En iyi Fatih Terim, Ata Demirer.
Yapma ya. Vallahi. Şimdi bu nedir ya? Arsène Lupin misin sen?
En iyi Ferdi Tayfur, Olgun Şimşek.
Ne oldu Allah'ım ne oldu? Arayıp beni buldu.
En iyi Sibel Can, Sefa Doğanay.
Toz pembe göründü her şey gözüne.
En iyi Zeki Müren, Çağlar Çorumlu.
Her muhitte, her espri zannımca yapılmaz. Yoksa ne muzur fıkralar, ne anekdotlar vardır efendim.
İşte Türkiye'nin en büyük yıldızlarının en iyi taklitleri. Türkiye'de taklidi yapılan ünlü denince akla ilk gelen isim ünlü teknik direktör Fatih Terim.
What can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the football. Something happened.
Fatih Terim'in dillere dolanan İngilizce basın toplantısını Şahan Gökbakar, Recep İvedik filminde taklit etmişti.
It doesn't matter for us. For me, big games easy than the other games. But what can I do? Sometimes it's painful. That's painful.
Ama şüphesiz Fatih Terim denince akla ilk gelen isim Ata Demirer.
Günaydın gencolar. Günaydın mı? Evet. Bizim için aydın mı? Evet. Daha iyisi olur mu? Olur. Gider gelir mi? Alır verir mi? Aynı anda girer, aynı anda çıkar, aynı anda kurulanır. Yüzer gelir. Bunlar olur mu? Bunlar olur. İstedikten sonra bunların hepsi olur.
Ata Demirer gerek yaptığı televizyon programlarında gerekse sosyal medyada Fatih Terim taklitleriyle güldürüyor.
Yapma ya. Vallahi. Şimdi bu nedir ya? Arsène Lupin misin sen? Yani böyle maddi konuları bana sormayın. Yine başlamayalım. Yani ana haber bültenine girecek soruları bana sormayın.
Rahmetli Müslüm Gürses'in en iyi taklidini yapan isim de Ata Demirer. Yıllarca Müslüm Gürses'i çektiği programlarda taklit etti Ata Demirer.
Ya diyor Müslüm Hoca diyor, I want to diyor, single diyor, estağfurullah falan yapıyor. Allah Allah, elimi öptü falan. Koca İngiliz böyle mavi abi gözler çipil gibi. <laughs> Şimdi buradan da o mazi bir analım. İngiliz bir elçimize de saygı sevgi gönderelim.
En çok taklidi yapılan ünlülerden biri olan Bülent Ersoy'un en iyi taklidi de Ata Demirer'e ait.
Gelme
Ata Demirer gösterilerinde sık sık Tarkan'ı da taklit ediyor.
Yolla, yolla, acıları bana yolla, dertleri bana. Bana yakışıyor bak, ben yapınca kurbanlık dana.
Ama en iyi Tarkan taklidini yapan çok da ünlü bir isim değil. Son zamanlarda Tarkan taklidiyle ünlenen genç müzisyen Batuhan Sancak, Tarkan'ın ses taklidi konusunda çok iyi.
Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Bu akşam Şov Haber'de izlersin beni Murat Dadayla. Ay.
Bir amatör taklitçi daha. Özcan Deniz'in sesini taklit eden Murat Soylu, ünlü şarkıcıyla birlikte sahneye bile çıktı. Taklit ustası Sefa Doğanay, fenomen kadın şarkıcıların seslerini başarıyla taklit ediyor. Sefa Doğanay'ın en başarılı taklitlerinden biri de Sibel Can.
Toz pembe göründü her şey gözüne. Gözünden düşse de bir gün gelip yüzüne. Gülmez, gülmeyecek, unuttu seni.
Sefa Doğanay, Sibel Can'ın babaanne olma durumunu bakın nasıl taklit etmişti.
Gönlümü kaptırdım sana, ne olur anlasana. Gönlümü kaptırdım sana.
Sefa Doğanay'ın başarıyla taklit ettiği bir başka isim Seda Sayan.
Canım arkadaşım Sedam. <laughs> Miami'den döndün. Miami'ye iyi ki beni çağırdın. Beraber çok eğlendik.
Yıldız Tilbe'yi en iyi taklit eden isim de Sefa Doğanay.
Mümkün olduğunca sık ellerimi yıkıyorum, yıkamaya çalışıyorum. Yıkayamadığım zaman kolonya sürüyorum. Kolonya bulamadığım zaman komple kendimi yıkıyorum hayatım. Yıka yıka nereye kadar diyeceksin, anlıyorum sizi de. Ama bazen kendimi de anlamadığıma göre kimseyle uğraşmamalıyım, değil mi aşkım?
Yeşilçam efsanesi rahmetli Kemal Sunal'ın taklidi konusunda en başarılı isim taklit ustası İsmail Baki.
Şimdi siz kendinizi e, Şaban olarak sanıyorsunuz değil mi? Yani Şaban olarak düşünüyorsunuz.
Evet, şimdi ben şöyle konuşurken normal muhabbet esnasında <clears throat> film repliği yapıyorum.
Ne?
Ee,
<laughs> Emi. Böyle möğlüyorum, üstten alttan şikayet geliyor ya.
Bir başka taklit ustası Yavuz Seçkin. Seçkin'in en iyi taklit ettiği isimse Mustafa Topaloğlu.
Ya taktık ama takacağın yere, bakacağın yere önem göstereceksin. Gösteremezsen zaten bıyığı çıkarsan da aynı adam. Bıyığı buraya taksan ne olacak? Buraya taksan ya taktığın yeri iyi bileceksin. Yes everybody.
Rahmetli sanat güneşimiz Zeki Müren'in en iyi taklidini yapan ismin Çağlar Çorumlu olduğunu söylemeye hiç gerek yok sanırız.
Her muhitte her espri zannımca yapılmaz. Yoksa ne muzur fıkralar, ne anekdotlar vardır efendim.
Ay anlatın Zeki Bey.
Aman efendim şimdi beylerin yanında.
Rahmetli Ferdi Tayfur'u en iyi taklit eden isim başarılı oyuncu Olgun Şimşek. Şimşek, İbo Show yıllarında Ferdi Tayfur'u böyle taklit etmişti.
Sarılıp öptü beni, etmişti aşk yemini, görmedim böylesini, yaktı beni. Ne oldu Allah'ım ne oldu, arayıp beni buldu, o da senin kulundu, yaktı beni.
İbrahim Tatlıses'in pek çok taklidi var. Ama yıllar önce Aşkın Nur Yengi'nin katıldığı şov programındaki İbo taklidi çok güzeldi.
Ben dertli değildim, yaşarken oldum. Bu kötü kaderi sonradan buldum. Elden elden ömrümden oldum. Beni sevdiğime pişman ettiler.
Minik Serçe Sezen Aksu'yu çok fazla taklit eden olsa da Gonca Vuslateri bu konudaki en başarılı isimlerden.
Lütfen görmem seni bir yerlerde, karşıma çıkma. Konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun.
Çok fazla taklidi yapılmayan isimlerden Ebru Gündeş'in şu ana kadarki en başarılı taklidi Ezgi Mola'ya ait.
Söndürün kalbimi, geliyor gönlümün efendisi.
Bir başka rahmetli sanatçı Volkan Konak'ı, üstelik de Volkan Konak'ın yanında taklit eden Koray Avcı çok başarılıydı.
Sensiz bu can bir yüktür yüreğime. Kaldır öpülesi alnını ve bak bana. Gördün mü gülüm? Gördün mü sevgili? Bir tek gözlerim değişmediğine kadın. Bir tek gözlerim değişmediğine sevgili. Oy Göksu!
Güllü'nün yıllar önce çocuklarıyla katıldığı